Hani isim e, transfer anlamında biraz gerisinde kalmıştı. Şimdi o açığı kapatmak ve taraftarına bir e, enerji verebilmek için önemli bir adım bu transfer. E, faydalı olur mu? Benim aklıma bir taraftan da işte geçen seneki o e, e, büyük hayal kırıklığı geliyor Beşiktaş'ta. E, Chamberlain onun gibi olur mu? Onu da merak ediyorum.
Dele Alli diyorsun değil mi?
Evet.
Dele Alli e, sezon başında transfer edildiğinde Beşiktaş taraftarları ya büyük bir transfer olduğuyla ilgili beklentileri vardı. İsim olarak evet, ben benim söylediğim şey de şuydu. İsimler oynamıyor, verime bakmak lazım. Yani bu isim sahaya çıkacak mı? Çıkabilir. Çıkıp çıkmamasıyla ilgili de soru işaretlerimiz vardı ki sakatlıklar yakası bırakmıyordu. Çıkamadı da yeterli seviye. Çıktığında da verim olmadı. Dele Alli olmadı.
Evet.
Chamberlain yirmi dokuz yaşında, hani Chamberlain ismi heyecanlandırıyor ama oynadığı maça, süreye, sakatlıklarının, vücudundaki sakatlıkların yerlerine baktığımızda beş altı farklı bölgeden sakatlık geçirmiş. Bu belki müzmin, Necati, müzmin sakatlık olmadığı anlamına gelebilir.
Benim de korkum o yani.
Farklı yerlerden sakatlık geçirmesi ama şunu da e, sebebiyet verebilir olumsuz anlamda düşünmemize. Bağışıklık sistemiyle, vücudun kas yapısıyla ilgili de soru işaretlerini beraberinde getirir. Bu da göz ardı edilmesin. Yani bu kadar çok sık ve farklı yerden sakatlanan futbolcunun da gelecekle ilgili beklentileri e, nasıl olabilir? Hem bireysel hem kulüp bazında soru işareti. E, Beşiktaş'ın e, bu sezon en çok çalışan departmanlardan biri de sağlık departmanı. Daha önce bir stoper için de olumsuz rapor verilmişti ve gönderilmişti. Sağlığı yerinde olmadı diye. Chamberlain'le ilgili çok detaylı araştırmalar yapıldı, yapıldı. Soru işaretleri de vardı, giderildi. Sonunda transfer gerçekleştirildi. Ama inşallah daha sonra tekrar sakatlanan ya da nükseden sakatlıklar olan bir futbolcu profilinde olmaz diye ümit ediyorum. Yoksa Chamberlain ismi, yani ben Türk Ligi'ni küçümsemek için söylemiyorum ama hani beş başat lig varken ortada bir öyle bir realite varken o beş başat ligin arkasında takılan işte Portekiz'i, Hollanda'sı, Türkiye'si, Rusya biraz e, zayıfladı ama Rusya'sı gibi o ülkeler e, o beş başat ligin altında gelir. E, o beş başat ligde kalırdı. Normal şartlar altında Chamberlain ülkesinde de kalırdı. Ama sonuç itibariyle bu sakatlıklar, verim düşüklüğü, form düşüklüğü derken bir, bir bütün halinde baktığımızda e, Türkiye ve Beşiktaş'a geldi. E, İnşallah sağlıklı bir Chamberlain izleriz. İnşallah sağlıklı Chamberlain'in de katkıları Beşiktaş'a e, iyi olmasını, Avrupa'da ligde başarılı olmasını sağlar diye ümit ederiz. Ama dediğim gibi Chamberlain'le ilgili olarak inşallah bizim sevgili Mustafa da e, işte Chamberlain sakatlığının kadroda yok. Chamberlain sakatlığıyla idmana katılmadı haberler yapmaz. Biz de inşallah onları duymayız. İnşallah onları haberleştirmeyiz diye temennim o yönde.